Bu ne saçmalık?
Ne?
Şok edici bir son dakika haberimiz var. Rajeev Narayan Chandel saldırıya uğradı ve karısı oracıkta hayatını kaybetti. Daha sonra olay yerine garip bir şüpheli geldi. Bu kişi evin dışından değil, evin içinden biri. Açıkçası o bir erkek değil, bir kadın ve adı Kuhu. Evet, doğru duydunuz. O Kuhu, Hansini Chandel'in kız kardeşi. Chandel malikanesinde yaşıyor. Duyduğuma göre kardeşlerin arası iyi değilmiş. Kaynaklara göre Rajeev Chandel iki kız kardeşin arasında kalıyormuş. Ve bu yüzden Kuhu'nun Bay Rajiv'i ikna etmeye çalıştığı söyleniyor. Hansini Devi Kuhu'ya kızgındı. İki kız kardeş bu mesele yüzünden kavga ediyordu. Bay Rajeev ve Hansini'nin kızı Kanak bu sabah kaçırıldı. Kuhu Kanak'ı almaya gitmişti.
Bu ne saçmalık? Haber değil bu. Hikaye. Aptalın biri uydurmuş. Bunu nasıl yapabilir ya?
Neden bana böyle bakıyorsun? O kişi ben değilim. O ben değilim. Benimle birlikte odadaydın. Şimdi ikimiz de dışarı çıktık. Birini arayıp mesaj attığımı gördün mü? Hayır. Sana söylüyorum. Ben değilim.
Kesinlikle bu insanlar akıllarını yitirmiş. Bir anne çocuklarını nasıl kaçırabilir, nasıl ha? Bunlar kafayı yemiş.
Partidekiler duyduklarında yengeme çok kızacaklar.
Bunu nasıl
Hey, hey, hey. Dur, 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 dur. Sakin olun. Bu yalan. Sizden rica ediyorum. Dışarı çıkın lütfen. Ben rica ediyorum. Lütfen dışarı çıkın, lütfen.
Kuhu'yu asla affetmeyeceğiz. Bay Rajiv'e saldırı düzenledi. Sonucunda da Hansini öldü. Şimdi de gelip Bay Rajeev ve Hansini'nin çocuğunu alıp kaçırdı. Bu yüzden onu cezalandıracağız.
Evet,
Sakin olun. Neden böyle sahte haberlere inanıyorsunuz? Biliyorsunuz ki televizyona çıkan her haber doğru olmuyor. İnanın bana. Kuhu evde değil.
Ama Kuhu
Evet, ve onu herkesten önce biz cezalandıracağız.
Millet, hepinizden rica ediyorum. Lütfen bu haberi bütün şehre yayın. Eğer onu bulursak Kuhu'yu cezalandıracağız.
Onu cezalandıralım.
Bunları siz yönetemezsiniz. Çekilin lütfen, çekilin.
Hayır, bırak Beni.
çekilin.
Sancı!
Sancı!
Sancı! İyi misin?
Bu ne saçmalık? Sen bir lidersin. Geri gidin, geri gidin.
Hadi, Hadi,
geri gidin. hadi,
hadi yürü.
Gidelim, hadi.
Gidelim.
Lütfen, rica ediyorum dedim. Lütfen, lütfen.
Bu eve asla geri dönmeyeceksin Kuhu. Asla.
Ailemize ne olduğunu inan hiç anlayamıyorum. Hep bir musibet, hep bir bela. Önce Hansini öldü, şimdi de çocuklar yok. Söylesene Kanak'a ne diyeceğiz? Annesinin öldüğünü nasıl söyleyeceğiz? Yazık, aynı anda iki şok birden yaşayacak. Hem annesinin ölümü hem de kaçırılması. Kuhu, ne yapacağımı söylesene. Söyle.
Seninle Kanak hakkında konuşmak istiyorum Rajeev.
Ne? Bir dakika. Evet baba, söyle.
Muhabirler delirmiş gibi Rajeev. Hansini'nin ölümünden Kuhu'yu sorumlu tutuyorlar.
Ne? Kuhu'yu mu? Ne diyorsun sen baba?
Hansini'nin ölümünün ve Kanak'ın kaçırılmasının arkasında o var diyorlar. Anlasana.
Ama baba bu doğru değil. Bunu onlara kim söylemiş olabilir?
Ah, bilemiyorum Rajeev. Hiçbir şey anlamıyorum.
Şimdilik sen Kuhu'ya göz kulak ol. Onu güvende tut.
Parti çalışanları bile deli gibi her yerde Kuhu'yu arıyor ona göre.
Ne? Bu da ne?
Rajeev.
Kuhu?
Partidekiler buraya geliyorlar. Bak Rajeev, onlar beni arıyorlar. Eğer bizi görürlerse durdururlar. Her an çok kıymetli benim için. Benim için çok önemli. Bir şeyler yap. Beni burada indir. Eğer ben inersem sen zamanında yetişebilirsin.
Kuhu.
Ben hemen ormana gireceğim.
Kuhu, ne yapıyorsun?
Sen git, tamam mı?
Hayır Kuhu, hayır.
Hadi.
Seni bu kadar tehlikeli bir yerde yalnız bırakamam. Ne olacaksa olsun bakalım ne yapacaklar. Biri bile sana dokunamaz. Sen inme. Sen burada kal. Sakın inme.
Rajeev, anlamıyorsun bak, çocuklar benden çok daha önemli. İyi düşün lütfen. Anladın mı beni? Beni burada indir. Hemen kimse görmeden ormana gidip saklanırım. Onlar beni görmeden beni burada indir lütfen.
Hayır.
Hadi.
Kuhu, hayır.
Bekle. Rajeev. Rajeev, sana ne söylüyorum? Arabayı durdursana. Bak şimdi görecekler, lütfen dur diyorum sana. Buldum. Buldum. Bak sana yemin ediyorum. Senin dediğini yapacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Lütfen dur.
Hansini Çandel!
Kalbimizde!
Hansini Çandel!
Kalbimizde!
Hansini Çandel!
Kalbimizde!
Hansini Çandel!
Kalbimizde!
Bekle!
Ne yapıyorsun?
Sana yalvarırım, gidip çocukları kurtar hemen. Lütfen, onlar benden daha önemli. Lütfen, bana bir şey olmayacak. Söz veriyorum. Bana hiçbir şey olmayacak. Sen onları en kısa sürede ulaş yeter Rajeev. Lütfen, zaman kalmadı. Hadi git artık lütfen. Tamam mı? Hadi git. Hadi.
Hansini Çandel!
Kalbimizde.
Hansini Çandel!
Kalbimizde.
Hansini Çandel!
Kalbimizde.
Hansini Çandel!
Kalbimizde.
Kuhu cezalandırılacak. Hansini'yi öldürdü ve daha sonra kızı Kanak'ı kaçırdı.
Kuhu cezasını çekecek.
Nereye kadar böyle saklanacağım burada?
Kaçamaz.
Çocuklarım şu an tehlikedeyken bu şekilde korkamam. Savaşma zamanı Kuhu.
Bizim elimizden kaçamaz.
Onu cezalandıracağız.
Cezasını çekecek.
O bir katil. Kuhu bu o.
Kuhu, işte Kuhu.
Başka bir şeyle suçlansam kabul ederdim. Ama bir annenin çocuğuna zarar vermesini kabul edemem. Bu yüzden hepiniz çekilin önümden. Çekilin! Çekilin. Gidip çocuklarımı kurtarmak istiyorum, çabuk. Sizinle hiçbir husumetim yok. Hepiniz beni yanlış anladınız. Yalan söylentilere inandınız hepiniz. Ama şunu sakın unutmayın. Beni durdurmaya çalışsanız bile asla durmayacağım. Hepinizi yakarım. Ne olursa olsun çocuklarımın incinmesine izin vermeyeceğim.
Kuhu'ya parayı getirmesini söyledim. Gelmesi gereken yer bu depodan tam 1 kilometre uzakta. Parayı aldıktan sonra ne yapacağımıza birlikte karar veririz. Ben parayı almaya gidiyorum.
Rajeev telefonunu açmıyor.
Rajeev.
Kuhu? Kuhu?
Rajeev.
İyi misin? Ha?
Sen neden döndün? Söz vermiştin, neden buraya döndün?
Gideceğime söz verdim. Dönmeyeceğime değil. Bana söz verdirdin. Gittim ama şimdi seni kurtarmaya geldim. Eğer sana bir şey olsaydı çocuklara ne söylerdim Kuhu? Sana söz verdiğim için kendime çok kızgınım doğrusu. Çocukları birlikte kurtarmalıydık. Sana zarar verebilirler. Bunu hiç düşündün mü Kuhu lütfen?
Şuna bak. Yüce Tanrı benim yanımdaydı. Bana hiçbir şey olmadı. Tanrı beni yalnız bırakmadı. Beni hep korudu. Tanrı bana yardım edecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.